Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu akşam ne yapıyoruz? Bu akşam bayağı bir video <laughs> yükledim. Ee, bir de bunu sormak istedim bakalım sorularımızın arasında. Aklınızdaki kişinin size olan enerjisi ne durumda? Şimdi iki tane destemiz var, enerji destemiz var. Bir tanesinde Güzelle Çirkin masalı vardı. Hani orada bir kırmızı gül vardı, belki onu hatırlarsınız. Belle'di galiba ismi. Oradaki kırmızı gül mü? Yoksa Cinderella masalındaki balkabağı arabası mı? Hangisini tercih ediyorsunuz bakalım enerjiler nasıl gelecek? Birinci destede gülümüz var. İkinci destede de Cinderella'nın balkabağı arabası var. Hatta şöyle de gösterebilirim. Seçtiyseniz birinci desteden başlıyorum. Güzel ve çirkin destemizden bakalım enerjilerimiz ne yönde gelecek? Evet <laughs> sevgili arkadaşlar, sizi düşünen bir erkek var. Ama bu erkek narsist bir erkek olarak çıktı. Çocuk gibi bile olabilir hatta. Buraya bir tane daha bir kart alayım ben. İstedi çünkü. Ne bir kart. Hmm. Şimdi sizi çok düşünüyor ama ne düşünüyor? Bu insanla kısa süreli bir ayrılık yaşıyorsunuz olabilir veyahut da yaşayacaksınız daha bu ayrılığa gelmediyseniz. Aklınızdaki kişinin enerjisi, size olan enerjisine bakıyoruz. Aslında şu anda bir ayrılık yaşıyor olma ihtimaliniz çok kuvvetli olarak görünüyor. Sosyal medya üzerinden baktığınızda kadınlarla, kızlarla, işte e, bayan arkadaşlarıyla diyelim, çok fazla görüştüğünü e, görecek olabilirsiniz. Bu konuda çok e, sosyal bir adam olarak görünüyor. Ama sizi çok düşünüyor ve sizinle ilgili çok şey düşünüyor. Bir şey değil. Ve bu, eğer ki bu ayrılığı yaşıyorsanız şu anda bunun geçici olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tekrardan yeniden başlayacaksınız. Bu insan çok toy enerjilerde.
Yani e, belki yaşı daha otuz olmamış olabilir veyahut da eğer otuzu geçtiyse de çok toy enerjilerde ve e, büyümemiş birisi. Yani ruhunu büyütememiş ne yazık ki. Çok üzücü bir durum gerçekten. Bunu kaç kişi anlar bilemiyorum ama hani sizler anlarsınız da hani karşı taraf olarak söyledim kaç kişi anlar diye. E, yani üzücü bir durumdur ruhun olgunlaşmaması. Herkesin, herkes için sorun yani. Evet, enerji bu şekilde sizi çok düşünüyor, çok aşırı düşünüyor ve bu ayrılığın da kısa olduğunu düşünüyor. Kendisini toparlayacak ve size tekrardan e, iletişim kurmak isteyecek. Bu arada acaba hani şöyle bir şey mi oldu? Kendisiyle böyle bir çocuk meselesini konuştunuz mu? Hani bir çocuk sahibi olmak. Bu durumları hiç konuşmuş muydunuz? Sanki onları da çok düşünüyor. Hani böyle o iyiydi ya hani filan diye böyle bir enerjisi var. Sizin için düşünüyor bunları. Ama aşırı düşüncelere dalmış diyebilirim. Evet, birinci deste bu şekildeydi. İkinci desteye geçiyoruz hemen. Ve Cinderella'nın kül kedisinin bal kabağı arabasını seçenler. Bakalım sizinkilerin enerjisi, aklınızdaki kişilerin enerjisi size ne yönde? Oo, <laughs> sevgili arkadaşlar, bu adamın hislerinde, ilhamında, ona gelen ilhamda, ruhunda, kalbinde sizinle evlilik var. Muazzam bir ruhların birleşmesi, ruhların bir araya gel, ikiz alev misiniz artık, ruh eşi misiniz, ne diyelim buna bilemiyorum. Eğer ki ayrıysanız bu bir karma, bir karmik döngüden geçiyorsunuz ama eninde sonunda birlikte olacaksınız ve bir e, çatı altında, aynı çatı altında bir araya geleceksiniz olarak görünüyor. Eğer ki ayrı değilseniz bu kişi sizin iyi karmanızda olabilir. Şimdi buraya ben bir tane daha kart alacağım. Bunun, bundan emin olmak istiyorum. Bu kişi sizin kötü değil de hani e, kısa süreli bir e, ayrılık yaşadığınız birisi mi? Her şeye rağmen. Ama muazzam uyumlusunuz. Böyle bir şey olamaz. Yani e, nasıl söylesem bilemedim.
Yani eğer ayrıysanız ben bile çok üzülürüm sevgili arkadaşlar. Yani şu anda ah pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. Evet. Size karşı bir hata yapmış, çok pişman ve e, buraya bir tane daha kart almak istiyorum. Kesinlikle bu sizin evleneceğiniz kişi. Yani e, bu kadar emin olmamıştım hiçbir kolektif açılımda. Kim, kim için tuttuysanız bunu. Muazzam derecede birbiriniz için yaratılmışsınız. Acaba kimlersiniz? Ben bile çok <laughs> merak ettim. Yani merak ettim bakalım. İnanç, etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din, mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak bu durumlar ilişkini etkiliyor dedi. Siz misiniz acaba o mu bilemiyorum ama e, yani bütün ruhunu sarmışsınız bu insanın. Bu, bu kişi sizi bırakamaz, sizden ayrılamaz. Böyle bir şey imkansız bence. Belki aranızda toplumsal bir farklılık olabilir. Çünkü inanç kartı geldi. Etik değerlere düşkünlük. Hani olur ya, başka dinden olursunuz, başka mezhepten olursunuz. İşte e, belki de ikiniz de aynısınızdır fakat farklı şehirlerde, farklı e, ülkelerde yetişmişsinizdir. Eğitim farkınız vardır. Siz üniversite mezunusunuzdur, o ilkokul mezunudur. Yani ne bileyim böyle bir farklılık var. Mesela siz sanattan hoşlanırsınız. Onun sanatla hiçbir alakası yoktur. İşte siz futbolu çok seviyorsunuzdur veyahut da erkek olmasına rağmen o futbolu hiç sevmiyordur. Böyle bir değişik bir durumlar var aranızda. Ama yani e, onun haricinde bence evlenmelisiniz sevgili arkadaşlar. <laughs> Bu boşa gitmesin bu enerji ya. Vallahi yani e, akraba değilseniz <laughs> eğer evlenmeniz gerekiyor diyebilirim kesinlikle. Çok e, birsiniz, aynısınız ve bu insanın ruhu size kapılmış gidiyor. O kadar video çektim, koydum kanalımda. Hiç acaba böyle bir açılım gördünüz mü şimdiye kadar? Ben ilk defa görüyorum kolektif enerjide. İkinci desteği kimler seçtiyse <laughs> hemen yorumlara yazın. <laughs> Var mı böyle bir sen? Bu, bu kişinin böyle olduğundan emin miyiz? Ben şu an inanamadım gerçekten. Yani çok güzel, aşırı derecede güzel. Yani e, bu kişi sizin ruh eşiniz. E, varsa eğer aranızda bir soğukluk, emin olun çok yakın zamanda bitecek. Bitmek zorunda. Böyle bir şey olamaz. Size ait bu kişi. Siz de ona aitsiniz olarak görünüyor. O yüzden hiç endişeniz bile olmasın. Hiç kendinizi üzmeyin. Bu insanın enerjisi size yönelik.
Başka hiçbir kimse yok, hiçbir alternatif yok, hiç kimse giremez aranıza. Sadece ve sadece dediği gibi acaba toplumsal farklılık mı var? Belki yaşınız büyük, belki yaşınız çok küçük. Bunlar olabilir. İşte eğitim farklı, kültür farklılığı, işte ee, bir yerde bir şey sizi baltalamış ama çok da kuvvetli bir baltalama olmamış. Kendisine buradan <laughs> bay bay diyoruz ve çok yakın zamanda kavuşacaksınız ve bence evleneceksiniz. Çünkü zaten burada bakın çatı kartı çıktı. Aynı çatı altında bir araya geleceksiniz. Belki de evlisi, evliydiniz bu kişiyle. Eğer ki ayrıldıysanız ya da ne olacak diyorsanız sonunuz için, belki de böyle bir soru sordunuz. Belki de hiçbir sorun yok. Bu kişi ee, sizden kesinlikle vazgeçemez. Yani nasıl söylesem, hani eskilerin uzun evlilikleri gibi, hani hiç artık e, evlenirsiniz bir daha da hiç, yani sağlamdır gider bu evlilik bence. Umarım gönlünüzün istediği kişi olarak e, aynen bu şekilde hareket eder ve her şey sizin istediğiniz gibi olur. Çok çok güzel geldi. Ben çok memnun oldum böyle bir açılım e, yorumladığım için de. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.